Sorularımız var ama önce bir VTR'miz var. En uzun ve en kısa oruç tutan ülkeler hocam.
Şimdi
Bir de gittiğimiz zaman da var, onu da soracağım.
Evet ve
Mesela gidiyoruz ya bir yere, oranın saati, Türkiye saati, onları da soracağım.
evet.
Bir VTR'miz var, onu izleyelim.
Mübarek Ramazan ayı başladı. Bu ayda Kur'an-ı Kerim okunacak, namazlar kılınacak, eller semaya açılacak, dualar edilecek, zekat, fitre ve sadakayla sosyal paylaşımın en güzel toplumsal örneği sergilenecek. Ama tabi Ramazan ayı denince akla ilk olarak oruç ibadeti gelir. Peki en uzun oruç tutulacak ülke hangisi? En kısa oruç süresi nerede? İşte yanıtı. Ramazan'da oruç tutma süreleri güneyden kuzeye gidildikçe artıyor. Buna göre dünyada en uzun oruç süresi Rusya'nın Murmansk, Norveç'in Tromsø ve İzlanda'nın Reykjavik kenti. Eğer bu ülkedeyseniz ve oruç tutacaksanız sahur ve iftar saatleri arası neredeyse 17 saati buluyor. Kuzey enlemlerinde yaşayan Müslümanlar, güney enlemlerinde yaşayan Müslümanlardan daha uzun sürede oruç tutacak. Arjantin'de imsak ve iftar vakti arası 12 saat civarı olacak. Dünyada ortalama oruç süreleri şu şekilde. Almanya'nın başkenti Berlin'de 15 saat 32 dakika, İran'ın başkenti Tahran'da 14 saat 37 dakika, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da 15 saat 14 dakika, Mısır'ın başkenti Kahire'de ise 14 saat 20 dakika olacak. Dünyanın en uzun gökdeleni Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde bulunan 828 metrelik Burj Khalifa. Ülkede alınan kararla bu gökdelenin üst katlarında güneşi daha uzun süre göreceğiniz için daha geç iftar yapılacak. Ülkemizde ise oruç süresi yaklaşık 15 saat olacak. Ramazan'ın son günleri yani Arife'ye doğru bu süre 16,5 saate yaklaşacak. Ülkemizde en az oruç süresi olan illerimizden biri en güneyimizdeki Antalya. Antalya'da Ramazan'ın ilk günü oruç süresi yaklaşık 14,5 saat.
Bu senin geçen hocaya sorduğumuz soruyu soralım hocaya.
Neyi?
Yani gün ağarana kadar mı, ezan okunana kadar?
Evet.
Valla Diyanet'le ilgili tartışmalar istiyorsanız Diyanet'e bırakalım ama.
Çünkü o gökdelen hocam enteresan değil mi? Gökdelenin o Dubai'deki gökdelen Alişan en uzun.
Şimdi bakın Kur'an'da şey geçiyor. Şimdi oruç ne zaman tutuluyor? Oruç geceye kadar tutuluyor.
Hı hı.
Yani nedir? Yani güneşin batımına kadar tutuluyor.
Öbür taraftan da tan yerine kadar tutuluyor. Yani şafak vaktine kadar tutuluyor. Şimdi onunla hesapla ilgili bazı tartışmalar var. Onlara girmeyeceğim. Ama sonuçta tan yeri ve gece güneşin batımına kadar tutulduğunu İslam aleminin genelinde kabul edilen, Şiilerin bir kısmında ufak tefek farklı şeyler var ama bu kabul ediliyor. Şimdi bu tabii dünyanın farklı yerlerinde farklı şekilde oluyor. Yani dünyanın küremsi şeklinden, kuzeyinde, güneyinde falan bunlarda farklılık oluyor.
Hı hı.
O bölgede evet gerçekten bazı yerlerde oruç daha uzun, daha kısa tutuluyor. Yani kulenin üstüyle ilgili soruyu sordunuz. Kulenin üstünde şöyle, kulenin bir yüksek yerde olduğunuzda güneşi biraz daha erken görürsünüz. Yani bulunduğunuz nokta erken görür ama bunlar birkaç dakikadır.
En az 5 dakika fark eder hocam.
Yani çok önemsiz zaman dilimleri olduğu için yani ciddi bir fark oluşturmaz. Yani yüksek bir yerden çıktığınızda ona göre güneşin batımı, doğumu, onunla ilgili şeylerde bir farklılık olur. Ondan birkaç dakika bulunduğunuz noktaya göre değişir. Yani bu söylenen şey doğru. Yani orada birkaç dakikalık değişim olur. Bu işte dediğim şeyden kaynaklanıyor. Sizin olduğunuz noktaya göre güneşin batımı değişiyor. Yüksek tepede olmanız, olmamanız burada çok az bir şey de olsa fark ettiriyor.
Peki
Zaten oraya çıkmak 150 dolar hocam.
Şunu da unutmayalım. Bunun sebebi
Vallahi kişi başı 150 dolar o kuleye çıkmak. Ben çıkamamıştım.
bunun sebebi de şöyle bir şey de düşünelim.
Pahalı.
Yani Allah insanları değişik ortamlarda hep imtihan ediyor. Bakın dikkat edin. Kimisi erkek olarak imtihan oluyor, kimisi kadın olarak. Kimisi zenginlikle, kimisi fakirlikle imtihan oluyor. Kimisinin bir ailesinden sorun oluyor, kimisinin bir hastalığı oluyor. Her insan değişik ekonomik koşullarda, dünyanın değişik yerlerinde imtihan ediliyor. Oruç için aynı şeyi düşünebiliriz. Allah burada da bir çeşitlilik yaratıyor. Kimisi daha uzun oruç tutarak, kimisi...
Hmm.
onlar daha mı çok sevap kazanıyor mesela?
Bir insan içinde bulunduğu şartlar zorlaştıkça onu yerine getirince elbette ki daha çok sevap kazanır.
Değil mi?
Çünkü Kur'an'dan da bunun örneğini görüyoruz. Mesela Kur'an'da şu geçiyor. Fetihten önce belli sevapları yapanlarla fetihten sonra yapanların bir olmadığı söyleniyor Mekke'nin fethinden önce. Şimdi Mekke'nin fethinden önce birçok şey daha zordu Müslümanlar için, değil mi? Karşı taraf daha güçlüydü. Müslümanları öldürme tehlikesi vardı. O zorluklar içinde belli ibadetleri yapmak daha zordu. Mekke'nin fethinden sonra Müslümanlar o bölgeye iyice hakim oldular. Düşman bertaraf edilmiş oldu. Birçok kimse daha rahat ibadetini yaptı. Allah rızası için daha rahat işte zekat verir oldu. Şimdi Kur'an'a göre ikisi de makbul ama ikisi bir olmaz. Yani o zor durumda bir şeyi yapmak elbette ki makbuliyetini arttırıyor. İkisi de, yani iki tane zor tutulan oruç da oruçtur. Ama diyelim ki birisinin işte iş yerinde zorluk çıkartılıyor. Sabah 8'den akşam 8'e kadar hep ayakta olması, koşturması gerekiyor. Tarım sektöründe çalışıyor. Geri kalan bir kimse de günün büyük bir kısmını uyuyarak geçiriyor. Çok daha rahat oruç tutuyor. Böyle bir zorluk farkı varsa elbette ki bir sevap farkı olacaktır. Yani hiç kimsenin orucunun onun orucu oruç değildir denilemez.
Tabii.
O oruç kabul edilemez denilemez ama İnsan yaptığı ibadet için belli zorlukları da göze alıyorsa, onları da yerine getiriyorsa elbette ki o yaptığının sevabını arttıracaktır. Yani daha uzun yerde olması olan bir kimse orada tutmak daha zor olduğu için sevabının artacağı düşünülebilir. Veyahut da diyelim ki daha güneyde olan bir kimse tarlada çalışan bir tarım işçisidir. Sıcakta tarım alanında çalışıp da oruç tutmak hepimizin tahmin edeceği gibi diğerinden daha zordur.
Çalışıyorsa. Tabii ki.
Onun sevabı da ona göre arttırabilir. Ama tabii ki burada Allah şöyle bir şey vermemiştir. Yani şu işte 2 saat fazla oruç tutuyor, %10 sevabı arttı, şunun %1 arttı şeklinde.
Bunu bazı hocalar <laughs> söylüyor.
Böyle bir matematiksel hesap elimizde olmadığı için burada net bir şey konuşamayız. Kimin sevabının ne kadar arttığı şeklinde. Ama Kur'an zorluklar arttıkça, insan Allah rızası için belli zorlukları göze arttıkça onun karşılığını vereceğini söylediği için böyle bir tahminde bulunabiliriz.
Burada bir de belki şey ekleyebiliriz. Yani aslında zorlukla beraber mutlaka daha makbul oluyordur, doğrudur ama bence ondan daha ötesi yani tutulan süreden ziyade aslında o orucu ne kadar içselleştirdiğimizle alakalı bir mesele. Yani gerçekten o ibadeti ne kadar özümsediğimizle alakalı bir mesele. Şimdi çoğu zaman insanlar orucu yani aç ve susuz kalmaktan ibaret görüyorlar. Evet doğrudur, bu biyolojik kısmıdır. Halbuki vücudumuzun aç kaldığı oranda ruhumuzun doymasıdır oruç. Yani oruç aslında bir yenilenmedir. Hani insanlar detoks merkezlerine gidiyorlar değil mi? Mesela arınma. Ramazan ayı vücudun hem bedensel hem de ruhsal anlamda arınma ayıdır aslında. Ve diğer 11 ayda da o arınmayı devam ettirmek için bir kamp süreci gibidir Müslüman için.
Uykuda o arınma oluyor mu hocam? Çoğu insan uyuyor öğleden sonraları da.
Yani şimdi <laughs> şöyle dedim ya, o ibadeti ne kadar içselleştirmesiyle alakalı bir şey. Yani bizde mesela dikkat edin, hani oruçluyken daha öfkeli olabiliyor insanlar, daha sinirli olabiliyor, etrafı kırıyor,
Tabii.
Ama olmamak
dökebiliyor.
Oruçlu dokunma ona deriz
lazım.
Aman oruçluyum kan beynimde falan şeklinde böyle yorumlar oluyor.
mesela. Aynen, evet.
Şimdi bu aslında orucu hiç anlamamak demek. Çünkü bakın oruç insanın kendini tutması demek değil mi? Savm dediğimiz şey insanın kendini tutması demek.
Evet.
Aslında orucun da bizi tutması lazım. Yani orucun bizi kötü hareketlerden, kötü davranışlardan tutması lazım, uzaklaştırması lazım. Mesela hep işte sorulan şey, sakız orucu bozar mı, yıkanmak orucu bozar mı? Mesela hiç sorular sorulmuyor. Tabii bunlar da değerlidir kendi içinde ama mesela kalp kırmak orucu bozar mı? Yani bir insanı incitmek orucu bozar mı? Bir canlıya zarar vermek orucu bozar mı? Yalan söylemek orucu bozar mı? Mesela küfretmek, hakaret etmek, dedikodu yapmak, ne bileyim birisini çekiştirmek orucu bozar mı?
Küfretmek hocam.
Mesela bunlar gündemimizde yok. Yani bunlar sanki yapılabilir şeyler ama tek derdimiz dişimizi fırçaladık, oruç bozuldu mu? Sakız çiğnedik, oruç bozuldu mu? Ya da uyuduk, uyumadık, işte kalktık, kalkmadık. Hep bunlar üzerinde dönüyor şeyler. Çünkü gerektiği gibi şey yapamamışız maalesef.
İşte hocam bence sene 2021'de tutulan oruçla bence 1400'lü 1500'lü yıllarda tutulan orucun sevabı bence aynı değil.
Oruç ibadeti kavrayamamışız yani.
Bence şu anda daha büyük sevap. Çünkü daha fazla seni caydırıcı şey var.
Doğrudur
Hocam pek
Daha ağır çalışıyorsun.
aslında.
aynı fikirde değil
Doğrudur. Her
Yok, hayır değil.
sanki.
dönemde var aslında benzer şeyler tabii ama
Hayır şöyle, yani o zaman çünkü oruç zamanı geldiği zaman 30 gün herkes oruç tutuyor.
Yani doğru olabilir.
Bütün her yer kapalı. Kimse oruçlular dışında hani herkes ibadet ediyor 30 gün boyunca. Ben mesela Mekke'ye gittim oruç zamanı, Ramazan'da ümre yaptım. Allah nasip etti.
Allah kabul etsin.
Allah.
Sabah namazına kadar şey yapıyorlar, ibadet yapıyorlar. Öğleye kadar dükkanlar biraz açık. Sonra iftara kadar hepsi yatıyor.
Evet.
Şimdi orada tutulan oruçla burada çalışan bir adamın tuttuğu oruç ve onun sevabı bence aynı değildir yani.
Bunu da bilemezsin ki işte.
Ya işte zorluk arttıkça Allah rızası için dediğin gibi zorluklar insanlar göze alınca sevabın artması umulur ama Allah bununla ilgili bir elimize bir
Allah korusun.
Tabii tabii bir şey.
matematiksel formül vermemiş. O yüzden kimseye şunun orucu şundan makbuldür diyemeyiz.
Tabii.
Ama bir insanın şunu bilmesi lazım. Yani yaptığı herhangi bir ibadet için bir zorluğu göze alıyorsa Allah onu da hesap ediyor. Onun da karşılığını verecektir. Yani sonuçta her insan şartlarına göre değerlendirilir.
Canlı mı şu an?
Yani bir insanın ne kadar parası vardı ondan ne kadarını veriyordu Allah.
Hocam Kabe canlı şu anda.
Evet, maşallah.
Evet, ne güzel. Vallahi orada olmak isterdim ben de şu
Ay
Vallahi hocam
anda.
vallahi şu an ben de.
Çok da
Pandemi
şu an orasının
güzel olur ama
nedeniyle biraz şey <laughs>
Mümkün
normalde dolup taşması lazım.
oldu. Tabii.
Ramazan'da ümre öyledir ama tabii ki işte ne yazık ki o yüzden.
evet, ne yazık ki.
Ya şimdi bir de bu dakikalardan konuştuk ya az önce. Yani işte orada şu kadar saat, burada bu kadar saat, işte sürekli dakika sayıyoruz böyle aman yani ne kadar kaldı falan diye. Şimdi bu da aslında evet bu normal tabii, insan yani bedensel olarak böyle bir şeyi bir anda ihtiyaç duyuyor ama işte bunu belki o anda onun o içsel dinginliğini, o huzurunu yaşamaktır mesela.
Ama onu ister istemez yapıyorsun hocam.
Sofrada oturuyoruz değil mi mesela, işte ezan okunmasını bekliyoruz. O esnada gözümüz böyle şeyde, sofradaki şeylerde olmaktansa mesela gerçekten o nimetleri Allah'ın vermesinden dolayı Allah'a şükretmek. Bir mesela şu hata yapıyoruz çoğu zaman. İşte yemek duası yapıyoruz. İşte dua ederken diyoruz ki Allah'ım hamdolsun verdiğin nimetleri, sen olmayanlara da ver diyoruz. Halbuki Allah bize söylüyor onu. Allah bize olmayanlara verin diyor. Biz Allah'a havale ediyoruz. Yani yapmamız gereken şey Allah'ım sen olmayanlara ver diyoruz.
<laughs> Doğru.
Bu da mesela
Biz olmayanlara veriyoruz da vermeyenler var. Niye bana bakıyor?
Yok hayır onu demiyorum.
evet yani evet yani
Doğru söylüyor hocam diyor.
Evet.
Ya aslında yanlış bir dua bu.
bu tabii ki yani şöyle dua etmemiz lazım.
Çünkü sen vermen lazım.
Allah'ım sahibi
Dua da olsa da
Nasıl hocam, nasıl
ol.
hem
Yani şöyle
dua etmemiz lazım?
uygulama hem dua önemli.
yani Allah'ım verdiğin nimetler için şükürler olsun. Sahip olduğumuz, bize ikram ettiğin, soframıza koymayı nasip ettiğin bu nimetleri olmayanlarla da paylaşmayı bize nasip et ve önümüze bu insanları çıkart.
Bize nasip et.
Gerçekten ihtiyaç duyan insanlarla bizi buluştur. Ve bakın genelde şöyle bir şey oluyor. Birine yardım yaptığımız zaman ondan bir teşekkür bekliyoruz ya da onun böyle minnet altına girmesini bekliyoruz. Ben tam tersini okuyorum bunu. Birine yardım yapabilmek Allah'ın bir lütfudur. Yani Allah bize bu imkanı veriyorsa bizim minnet altına girmemiz lazım.
Tabii.
Ya Allah bunu bana nasip etti. Hani Allah'ın kulu Allah'ın koludur diye bir ifade var. Yani Allah'ın aslında bize yapmamızı söylediği şeyleri gerçekleştirerek biz imtihanımızı ortaya koyuyoruz. Allah bize nimetler veriyor. O nimetleri ne oranda paylaşıyoruz? Bir de Allah onu dünyada da arttıracağını söylüyor. Sadece ahirette değil. Yani bir veriyorsan 10 alıyorsun. En büyük yatırımın, en karlı ticaretin Allah'la yapılan ticaret olduğunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Düşünebiliyor musunuz?
Her zaman öyle denir ya.
Tabii canım.
Hocam peki oruçluyken mesela aklına bir yemek getirmek, işte bugün canım çok çekti, iftara 5 saat var, Allah'ım işte bir an önce iftar olsa da onu yesem falan, böyle bir orucu şey yapar mı?
Ya normaldir, bu çok insani bir şey. Bunda bir problem yok.
Kazaya getirir mi?
Yok, bir sorun olmaz ama şu var.
Neler kazaya getirir orucu mesela?
Şimdi bizde şöyle bir şey var maalesef. Mesela insanlara diyelim ki kıyafet yardımı yaparken bile artık kendimize yakıştırmadığımız, giymediğimiz şeyleri vermek gibi. Ya da kendi gözümüzü yummadan almayacağımız şeyleri insanlara vermek gibi mesela. Kendimizi yemediği şeyi insanlara vermek gibi. Aslında olması gereken nedir? Kendimize yakıştırdığımız her neyse, yemek, içmek, giymek neyse, insanlar onları paylaşmaktır insanlarla esas olan şey.
Tabii.
Çünkü bu nedir biliyor musunuz? Bu o insana değer verdiğinizin bir göstergesidir. Yani benim artık giyemeyeceğim bir şeyi vermem, o da belki kendi içinde hani bir kıymeti vardır ama önemli olan benim giyeceğim, kendime yakıştıracağım, kendi yediğim türden şeyleri insanlarla paylaşmamdır.
Hocam evde çalışanlarının marketini sen daha lüks marketten, sen onları yeme, bunu ayır, peynirini, sucuğunu,
Sofrayı paylaşmamdır.
Var.
salamını ayıran var yani, dediğiniz doğru aslında.
Bir de orucu ne bozar dediniz yani o Kur'an'da çok açıktır. Orucu sadece üç şey bozar. Yani yemek, içmek, cinsel ilişki bozar.
Hı hı.
Yani bunların kapsamına girmeyen hiçbir şey orucu bozmaz. Yani mesela diyelim gıybet yapmak, dedikodu falan bunlar orucu bozmaz. Ama bir Müslümana yakışan tabii ki bir ibadet döneminde bu tip şeylerden kaçınmasıdır. Ama yakışanla bozanı da karıştırmamak lazım birbirine.
Hmm.
Yani Kur'an'da çok açık. Belli saatler arasında yememe, içmeme ve cinsel ilişkide bulunmama geçer. Yani oruç sadece bunlarla bozulur. Yoksa öyle hani dedikodu yaptım, onu yaptım, bunu yaptım, oruç pat diye öyle hani bozulan süt gibi bir şey değil.
O ahlakı bozar diyorsunuz.
Hayır, olmaması gerekir. Yani bir Müslüman ibadet dönemindeyken zaten hiçbir zaman yapmaması beklenir ama ibadet yaparken oruç gibi bu tip şeylere daha titiz olması beklenir. Ya ona yakışan odur. Yani yapılması iyi olan şeydir.
Yani onlar,
Yoksa orucu bozucu bir unsur değildir bunlar.
Oruçlu oruçlu ağzıma şimdi şey yaptırma, kafama da o gelmesin. İnsan bir sonra daha çok dikkat ediyor.
yani orucumuzu belki bozmaz hocamın dediği gibi bunlar ama hani insanlığımızı bozabilir.
Kafamdan geçmesin.
Bunu da unutmamak lazım. O yüzden ben daha çok şunu söylüyorum.
Evet.
Yani orucumu ne bozardan çok insanlığımı ne bozar diye sormamız lazım. Yani oruçluyken, herhangi bir ibadet yapıyorken.
Ne güzel.
Bu anlamda dediği gibi hocamın, yani teknik olarak orucu bozmaz. Evet ama işte insanlığımızı bozar mı o soruyu sormamız lazım.
Doğru.
Doğru.